çok teşekkür ediyoruz. Elleriniz yer görmesin. Allah Allah. Devam edeceğiz. Teşekkür ederim arkadaşlarımız. Cemal Gülüş size. Hoş bulduk sizi yer Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle saygıyla selamlıyor. Ölkemilerimle beraber bir arada olmanın onurunu ve gururunu yaşıyoruz çözülmeyecek hiçbir sorunu yoktur. Bütün sorunları sizin oylarınız Allah'ın izniyle tamamını çözeceğiz. Tamamını. Biz altı lider bir aradayız. Altın lider Türkiye'nin gelişmesi için, büyümesi için, sorunlarının çözülmesi için çaba harcıyoruz. Bir aradayız. Beraberiz. Birlikteyiz bundan emin olmanızı isterim. Havuz medyası yazar, bozuldu, şöyle oldu, öyle oldu, masanın altı, masanın üstü, bunlara sakın inanmayın. Sadece ve sadece bize inanın. <laughs> Esnafın dünya kadar sorunu var. Çiftçinin dünya kadar sorunlu var. Gençlerin dünya kadar sorunlu var. Anneler ciddi bir, ciddi bir yoksulluk yaşıyorlar. Bebeklerin yatağa aç yatırıldığını, öğrencilerin okula giderken yeterli beslenmediğini gayet iyi biliyorum. Ama bunları çözme iradesi ve kararlılığındayız. Tamamını çözeceğiz. Bize soruyorlar. Çözeceksiniz ama parayı nereden bulacaksınız diye. Hiç meraklanmayın. Beşli çetenin çaldığı para. çekiyorsa, kim çalışıyorsa onun hakkını teslim edeceğiz. Bana diyorlar ki efendim beşli çetelerden bu parayı alamazsın. Hukuk içinde alacağım. Adalet içinde alacağım. Yargı süreci içinde alacağım. Bu milletin Beytül Mali'ye el uzatanlara izin verme yetkisi yoktur. Benim de yoktur. Alacağız parayı. Vereceğiz millete. Para milletin parası.

kim mağdurun yanında değilse karşına çıkacağız. Bütün mağdurları, haksızlığa uğrayanların tamamının hakkını ve hukukunu teslim edeceğiz. Görevimiz bu. Eğer siyaset bunu yapıyorsa niye siyaset yapıyor? Sizden isteyin, bize güvenin. Sevgili hemşerilerim, Elazığ'ın ekmeğini yedim, suyunu içtim. Gençliğim burada geçti, ticaretçisinden mezun oldum. Elazığ'ı hiç unutmadım. Bürokratken de Elazığ'a geldim. Elazığlılarla her yerde, her ortamda kucaklaşıyorum. Elazığ'ın bu memleki için ne kadar değerli, ne kadar önemli bir kent olduğunu biliyorum. Harputu da biliyorum, Elazığ'ı da biliyorum, Sirrize'yi biliyorum, her tarafı biliyorum. Elazığlıların gücünü, Elazığlıların çalışkanlığını da biliyorum burada oyumuzun düşük olduğunu da biliyorum. Oyumuzun düşüklüğü kabahati sizinle değil, kabahati bizde. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Gelmedik, oturmadık, konuşmadık, çayınızı içmedik, yemeğinizi yemedik, Ankara'da oturduk, lütuftan attık, bize oy verin dedik. E siz de vermediniz, haklısınız. Şimdi geliyoruz. Türkiye coğrafyasını adım adım geziyorum. Şimdi geliyorum, oturuyorum, konuşuyorum, yaklaşıyorum. Her bir sorunuza tek tek samimi olarak cevap veriyorum. Kanaat önderleriyle beraberim, gençlerle beraberim, kadınlarla beraberim, haksızlığa uğrayan ailelerle, kişilerle beraberim. Bunların sorunlarının tamamını çözeceğiz ve bu memlekete huzuru ve bereketi getireceğiz. Hiç kimse emnişer. <laughs> benim saraylarda oturma gibi bir niyetim yoktur Sarayda hak gibi yaşamak isterim, vatandaş gibi yaşamak isterim. Dolayısıyla sarayda oturanlar milleti unuttular. Sarayda oturanlar milletin derdini bilmiyorlar. Ama ben saraylarda oturmuyorum. Altı arkadaşlar benim dışındaki beş arkadaşlar genel başkanımızla sarayda oturmuyor. Beraber kol kola omuz omuza bu ülkenin sorunlarını çözmek için yola açacağız. <laughs> ve sizlere açık ve net çağrı yapıyorum. Bize katılın. Adalet istiyorsanız bize katılın. Hareket <laughs> istiyorsanız bize katılın. Haksızlıklarla mücadele etmek istiyorsanız bize katılın şeklin hakkını yeğenlerle mücadele etmek için bize katılın. Bize katılın ki güçlü olalım. Bize katılın ki Mısır'daki sağır sultan da yahu Türkiye'de bir şeyler oluyor. Türkiye'de bir adalet arayışı var. Türkiye'de insanları yola çıktı. Türkiye'de insanlar hakkı, hukuku ve adaleti arıyor. Ve bunun da liderliğini altı siyasi partinin genel başkanı yapıyor. Desinler. O nedenle bize katılırsanız beraber güçlü oluruz. Beraber bu ülkenin sorunlarını çözeriz. Esnaf kardeşimin derdini biliyorum. Çiftçi kardeşimin derdini biliyorum. Faizlilere ne kadar para ödendiğini biliyorum. bu Uyuşturucu baronlarıyla kol kola gezdiklerini biliyorum. Devleti soyanlarla omuz omuza yürüdüklerini biliyorum. Hiç unutmayın. Adalet içinde onların burunlarından fitil fitil bu bayçama Bizim, bizim birilerine hesap verme gibi bir yükümlüğümüz yok. Öyle, meydan okudun, dünya lideri oldun. Telefon edecek, söyleyecek, bak bal varlığını araştıracağım papazı vermezsem. On dakika sonra papazı teslim edersen ülkeyi yönetemezsin. Biz ne yapacağız? Biz öyle yapmayacağız asla. E asla öyle yapmayacağız. Tam palet fabrikasını Katarlara sattılar. Katarlarla o fabrikayı alıp ordumuza teslim edeceğiz. Nokta. Askeri hastaneleri kapattılar. Yaralanan askerler, terörle mücadele yaralanan askerler, hastaneye gelinceye kadar şehit oldular. O hastanelerin tamamını bir hafta içinde alacağız ellerinden orduya teslim edeceğiz. Dolayısıyla askeri hastanelerde yerinde bulunacak. Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırdılar. Bana bir de milliyetçilik edebiyatı yapıyorlar. Siz kim? Milliyetçilik kim? Milliyetçilik vatan toprağını terk etmemektir. Milliyetçilik bayrağı indirmemektir. milliyetçilik damarı var biliyor Süleyman Şah türbesini kaçırırken bayrağı indireceksin, türbeyi kaçıracaksın, dönüp bana milliyetçilik edebiyatı yapacaksın. Ben o bayrağı götüreceğim, oraya dikeceğim, Süleyman Şah türbesini de toprağına götüreceğim. Biz insanımızı seviyoruz. Siyaset halka hizmet etme sanatıdır. Siyaset Siyasetçinin halka hesap vermesidir. Halkına hesap vermeyen bir siyasetçi olmaz. Bakın, geçen sene ben 4,5 milyon civarında vatandaşın elektriği kesildi. Hanenin elektriği kesildi. Ben de elektriğimi kestim. 4,5 milyon insanın derdini Türkiye'ye anlatmak için. Şimdi soruyoruz. Kaç hanenin elektriği kesildi 2022'de? Cevap vermiyorlar. Korkuyorlar o memurlara da seslenin. Suç işliyorsunuz diye. Doğru bilgilendirmek zorundasınız bu milleti diye. Meraklanmayın. Tamamını çözeceğim Seleyağından kıl çeker gibi çözeceğim Hiç <laughs> Bu ülkede herkesi barıştıracağım. Yok sadece, yok solcu, yok şu kimlikten, yok şu bu kimlikten, şu inançtan, bu inançtan, ne derlerse desinler açık bana de söyleyeyim. Herkesin inancı başımın üstüne. Herkesin kimliği başımın üstüne. Herkesin yaşam tarzı başımın üstüne. Herkesin barışması, herkesin kucaklaşması lazım. Türkiye'nin dünya kadar sorunu var. Bu sorunlara talibiz. Sorunlara talibiz. Sorunların ağır olduğunu biliyorum. Ama asla karantar değilim. Çünkü sizler varsınız. Sizler varsanız bu ülkenin çözülmeyecek hiçbir sorunu yoktur. Hepinize tebrikler sunuyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun. Var olun diyorum. Umutsuzluğa kapılmayın diyorum. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Size de teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.